Bugün, bugün e, dört bezeli kolay bir baklava yapacağız efendim. O yüzden hemen başlamak istiyorum çünkü pişirme ve yapım aşamaları birazcık uzun sürebiliyor. O yüzden ne yaptım? E, görmüş olduğunuz üzere benim şerbetim e, önden yapıldı. Böyle biraz daha koyu kıvamlı olmasını istediğim için. Hemen ben malzeme listesini sayayım efendim. Sonrasında hemen yapımına başlayacağız. dört bezeli kolay baklava için iki adet yumurta, elli gram tereyağı, bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı limon suyu, tuz, aldığı kadar un, bir su bardağı ceviz, iki yüz elli gram da tereyağına ihtiyacımız var. Açmak için nişastaya ihtiyacımız var. Şerbeti için ise beş su bardağı su şu an kaynıyor, bir kilo toz şeker, dört beş damla limon. Yani ben bu yarım limonu atacağım. Özellikle ne diyorsunuz? Ee, kesilmeler oluyor. Şerbette böyle bir şekerlenmeler oluyor. Bunun da önlemek için çok iyi karıştırıp pişirmemiz gerekiyor. Yaklaşık bir otuz dakika şerbetim kaynayacak. Yarım limon suyun içerisine atacağım ki şerbet böyle kristallenmeyecek. Güzel, akışkan, koyu kıvamlı bir şerbet elde edeceğiz. Şimdi hemen yapımına ben başlayayım.
Ben de yağ eriteyim mi Nermin bu arada?
Evet, yağımız da bir yandan erisin.
Dur ben alayım canım benim.
Ellerimi yıkamışım ama tekrardan yıkayayım. Oraya buraya dokunduk. El konusunda çok hassasım sevgicim.
Evet, kesinlikle. Artık zaten bu e, hastalık da bazı şeyleri bize tekrar öğretmiş oldu.
Evet. Ya ben zaten öncesinde de öyleydim. Hep ellerim kurur, yara olur ama e, şey e, çok temiz olmak gerekiyor.
Evet, tabii tabii.
Şimdi iki adet yumurtamız var burada. Hemen şöyle kırıyorum iki adet yumurtamı. Yumurtalar e, buraya gelmeden önce yıkanıyor, bilginiz olsun. Bir su bardağı yoğurt var. Şöyle alıyorum içerisine.
Senin ellerinden şifadır zaten bu yemekler. Ben söyleyeyim yani vallahi.
Ay canım benim. Şunu da eritelim mi Serpil'cim? Bir aynen çay bardağı sıvı yağım var.
Aa, hepsini eriteyim sana buradan vereyim ben.
Koydum içerisine.
Dur ben alayım canım benim seni.
Ee, şimdi efendim şöyle alıyorum. Bir fiske tuz, limon suyu ve sirkemiz olacak. Şöyle nişastamı geri çekeyim. Ee, burada kabartma tozunu koyarken bakın şöyle bir püf noktası vereceğim. Bir çırpıcı senden rica edebilir miyim Serpil'im? Ee, cevizimizi de böyle güzelce ezdik. İsterseniz bir tık daha iri bırakabilirsiniz. Ben dün yaptığımda bir tık iri bıraktım. Ama bir tık değil, fazla bir iri olmuş. Ee, benim storylerden <laughs> izleyebilirsiniz kaçırdıysanız.
En sevdiğim benim o.
Evet. Şimdi e, şöyle çırptıktan sonra bakın kabartma tozunu koyuyorum. Kabartma tozunun üzerine bakın sirkemi koyuyorum. Ne oldu? Orada bir köpürme oldu ve bir yemek kaşığı limonumu da içerisine bıraktım. Bakın nasıl köpürdü. İstediğim bu, güzelce hamurumu kabartması için ve Serpil tuzu döktüm. Bir fiske tuz.
Nazar olsun o kadar.
Yetti mi sana?
Aynen.
Tamam.
Şöyle karıştırıyorum.
Hemen ben de yağını vereceğim şimdi.
Güzelce. Şurayı da alır mısın tatlım?
Hemen.
Vallahi tuzu da döktük. Tuz berekettir.
Oluyor boş ver böyle şeyler.
Bereket, bereket inşallah.
Tuz berekettir. <laughs> Şöyle güzelce köpürttük. Bakın hala köpük köpük. Bu aşamada yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Şöyle ve yoğurmaya başlıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hep bunu söylerim efendim. Bol bereketli olsun. Yiyenlere şifa olsun.
İnşallah, inşallah.
E, artsın dökülmesin. Şöyle güzelce yoğuruyoruz. Çok pratik olacak. Özellikle hanımlar şimdi gözünde büyüyor. elli kat nasıl açacağız, kırk kat nasıl açacağız?
Değil mi?
Ben bugün bunu ortadan kaldırıyorum bu baklavayla.
Pratik pratik.
Gerçekten katlama yöntemi var. Güzelce katlayıp incecik açacağız.
Oh ne güzel.
Nermin birazcık sana vereyim mi? Birkaç kaşıkçık böyle ya da
Ben daha almayayım bunun içine, yoğurdum. Şimdi gevşek olacak. Ee, içerisine mutlaka e, elli gram kadar, yani e, yarım çay bardağı kadar bir tereyağı koyacağız hamurumuza.
tamam.
Sabahki yoğurdumuza koyduk. Ben direkt yoğurmaya başladım o erimez diye. Zaten hamurumuzu gelir gelmez hazırladık biz efendim. Güzelce dinlenmesi gerekiyordu. Yağlı bir hamur olacak ki rahat açılsın. Şöyle hemen açıyoruz. Şöyle bakın toparlanıyor. Hemen elinizden ayrılıyor. Sizi hiç yormuyor. En çok sevdiğim bu. Baklava falan börek yapar mısın? Açar mısın?
Ee, annem aslında benim ahçı. Annemden dolayı her şeyi görüyordum.
Aa, ne güzel.
Evet. E, Fakat ben hani o kadar e, fazla çok çok iyiyim falan diyemem. Hadsizlik olur senin yanında hele ki.
Hı hı. Estağfurullah. Estağfurullah.
Bugün zaten o hadsizliği de yapacağım.
Tabii ki.
Ay!
Ha, onun için sana bunu vereyim. Ben elinden sıyıracaksın sandım.
Tamam, harikasın. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Dört bezeli baklava dedik. Dört tane bezemiz olacak. Ekmek yaptım mı pandemide mi biliyorsun artık. Ekmek herkes ya.
Oo, vallahi level atladım yemin ediyorum.
<laughs> Pideler, açmalar. Değil mi?
Yani nasıl neler neler.
Çok güzel ya.
Bütün ev hanımları olarak herhalde hepimiz şey olduk yani bir anda fırında fırına gideriz artık, fırın açarız artık falan demeye başladık.
Ama hep diyorum, biliyor musun? Çok seviyoruz mutfağı gerçekten hanımlar ve şimdi pandemide ne oldu?
Evet.
Ya temizlik yapacaktık ya ekmek.
Ee, yani nefes aldığımız bir alan oldu sanki öyle değil mi?
<laughs> Bu, bu stresli dönemi. Gerçekten öyle. Erkekler bile girdi mutfağa.
Girdi girdi.
Evet, artık erkekleri bile soktuk.
Ama ben sokamadım ya.
Tepsi alayım ya da bir tabak.
Maalesef benim benim eşim girmedi. Giremedi.
Onları tabağa alalım.
Bakın efendim, şöyle güzelce yoğurduk.
Adam sağlıkçı olunca yok yani.
Yumuşacık. Değil mi?
Hastaneden eve çok fazla fırsat bulamadı. O yüzden onu sokamadık.
Evet, bugün e, hayatımızdaki gerçekten çok önemli ve bu zor streç, stresli günlerde bizim yanımızda olan sağlıkçıların günü, hemşireler günü.
Mutfağımızda kaldı. Ya sağlıkçılar.
E, bezelerimizi yaptık. E, güzelce dinlenmesi için üzerine örtecek Serpil, mavi bezimiz orada kenara alacak.
Onu ben alacağım, evet.
Biz de bakın sabah yaptık. Biraz kurumuş e, ama şimdi açmaya başlayacağız. Şöyle bunu da bol nişasta kullanacağız. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle bol nişastayla önce bir katlama yöntemi var bu baklavamızın. Şöyle dinlendiği için çok rahat bir şekilde açılıyor. Nişasta koyarken elinizi korkak alıştırmayın. Ee, bu tatlı böyle. Bakın hamur güzel, çok başarılı. <clears throat> Şöyle.
Senden izlerken var ya insan diyor ki ya ben bunu yaparım hemen iki dakikada olur falan diyor.
Ya biliyor musun? Takipçiler de öyle diyor. Mutfağa giriyoruz, senin gibi olmuyor abla.
<laughs> Yapmaya girince bitti. Olay bitiyor o anda.
Ya e, aslında çok kolay. Ben de böyle en pratik yöntemiyle anlatmaya çalışıyorum.
Ben ne yapayım?
Ama e, şöyle söyleyeyim bakın. Açtık bak şipşak. Şimdi bunu böyle alıyoruz.
Evet.
Buraya da böyle. Sonra buraya alıyoruz. Ben bunu şimdi sizler için hatta dün akşam <clears throat> denediğim halde tekrardan denedim. Dedim ki ne olur ne olmaz. <laughs> Elim alışsın.
Şöyle, şöyle alayım.
Şöyle bakın katlıyoruz. Bu çok önemli bu kısımlar. Ve her katına nişasta koyup bakın şurada şöyle bir kapatma var. O kırk katı nasıl sağlayacağız?
Hmm.
elli katı nasıl sağlayacağız bu kapatmalarla? Şimdi bak böyle bir büyüttüm. Daha bitmedi. Yine bir kapatma yapacağım. Yine burada bunu böyle bir Serpil'in deyimiyle tospik bir hamur yaptık. <laughs> Evet.
Vay vay vay.
Bunu bu şekilde alıp şöyle kenara koyacağım.
Hı hı.
Burada bu dinlensin. Ee, ilk başta ilk yaptığım hamurla devam edeceğim. Evde sanki elli kat kırk kat baklava açarcasına dört bezeden sadece oklavayla muhteşem bir baklava. Daha ne yapalım Sevgi Hanımcığım?
Muhteşem gerçekten sevgili Nermin, muhteşemsin.
Bana da bir iş ver hadi. Ben de yapayım.
Vereceğim, bekle az kaldı. <laughs> Yine bakın.
Ama bu pratik.
Şuradan bir katladık bak.
Bu pratik bir yöntem, değil mi?
Bu çok önemli.
Evet evet.
Sonra buradan katladık. Şöyle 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 attık.
Mis.
Şuradan bir katlama yapıyoruz. E, dinlenmesi çok önemli. Bakın dinlendiği için beni hiç yormuyor. Şimdi buradan başlıyorum. Şöyle. Evet, mektup şekline getiriyoruz. Zarf. Bakın. Şöyle hatta buraları böyle güzel kapatın ki merdane ile üzerine yüklendiğinizde hepsi aynı ayarda açılsın. Şimdi bir tane daha. Şöyle. Çok farklı ve güzel. Evet. Tamam. Serpil'cim yer değişelim ama bir tane daha merdane yok galiba. O yüzden ben açmaya <laughs> devam edeceğim.
Aa, şeyle açacağız.
Şöyle. Evet.
Şöyle hemen. Bu arada sizden de böyle bir türkü alalım mı?
Okuyalım mı bir tane?
Bir tane okuyalım ben bu bezeyi açana kadar.
Tamam, tamam. Hazır böyle şimdi çok teşekkür ediyorum.
Çünkü sesinize gerçekten hayranım. Çok içli, çok duygusal.
Çok teşekkür ederim.
Çok da severim yanık sesleri.
Ay çok ne ne güzel vallahi ne mutlu oldum.
<laughs> Çok da severim.
Bu bunları duymak işte insana en büyük enerji, en büyük güç. Çok teşekkür ederim.
Eskimeyen seslerdensiniz.
Allah razı olsun.
<laughs> Hiçbir zaman.
Vallahi inşallah hep e, Şükran da biraz önce onu söylüyor. Sevgi bir şeyler katarak devam ettin dedi. Şükran'a dedim inşallah öyledir dedim. Bir şeyler katarak yol kat ediyorsak ne mutlu bize. E, yani üstüne bir şeyler koymak çok önemli.
Tabii ki çok
İnşallah da öyledir.
sevi seviliyorsunuz gerçekten.
Allah razı olsun hepsinden de. Şimdi askerlere gidecek evlatlarımız var biliyorsunuz. Onların Allah burunlarını kanatmasın. Gitsinler, gelsinler.
Amin.
Ee, o yavrularımıza, o canlarımıza e, öyle küçük de olsa sevgi kardeşlerinden öyle bir tane okuyayım ben onlar için.
Amin. Oy kurban olurum. Ağzına yüreğine sağlık şimdiden.
Çok teşekkür ederim.
Tekrardan merhabalar efendim. Baklavamız pişiyor.
Mis gibi kokular geliyor.
Gayet güzel. Şöyle bir görelim mi? Bak bak bak.
Kokular geliyor.
Aman ya Rabbim. Ara katları da ayrılmaya başladı.
Oh.
Program bitene dek ben bir tık bunu böyle yüz altmışa doğru yolculuğa çıkartayım. Şey yüz yetmişe, yüz altmıştı.
Biz şunu, şunlar bizim ya, bunu
Bismillahirrahmanirrahim. Cevizimizi alıyoruz arkadaşlar.
Aman ya Rabbim bak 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 bak. Ara
kıracak mıyız?
Şöyle ikiye bölelim.
katlarını görelim mi? Evde.
Sonra
Bir kaşık varmış.
Şöyle bir dakika. Nasıl, nereden göstereyim?
Şunu da şöyle yapacağım.
Şuradan bakın. Bakın efendim. Evde böyle kat kat bir lezzet olabilir mi efendim?
Olay.
Şöyle döndüreyim. Şurası da çok iyi gözüküyor. Bakın, bakın. Hepsini tek tek açmış gibi. Yani
şöyle mi yapacağız?
Aynen bir tane.
şöyle diyeyim efendim.
Aynen sen.
Uğraşmayın. Baklava yapamıyorum diye
Şöyle mi yapacağız?
Evet.
üzülmeyin. Buyurun efendim.
Bak eve kaçıyorlar.
Dört bezeden şerbet e, bildiğiniz soğuk, soğuk olacak.
Şöyle şöyle yapalım. Aynı tarafa dönelim. Hı hı.
Tatlımız da ilk sıcağı çıksın. Böyle bir beş dakika bekletin.
Ben şöyle size açayım, şöyle soğusun o zaman.
Hamurlaşmasın. Hadi bismillah.
Ay Nermin çok güzel oldu.
Hadi bismillah. Bakın. Sese gelin. Şöyle sesi de göndereyim mikrofonumdan.
Vallahi var ya, ne diyet kaldı ne bir şey.
Ay maşallah.
Ben bundan da yerim bir dilim.
Cızırtıyı duyun.
Ben eve götüreceğim, bana verecek. Aa ne çok şanslıyım.
Evet. İftara sevgime.
İftara ben inşallah. Çok şanslıyım çok.
Of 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 of. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda dört bezeden sanki elli kat açmış bir baklava. Daha ne olsun efendim, sizler için en güzel lezzetleri bir araya getiriyoruz. En pratik lezzetleri. Herkes bayramda baklava yapsın.
Hı.
Ben şunu alabilir miyim birazcık? Borç. Borç alabilir miyim?
İdareli kullanın.
İdareli.
Değil mi? Borç istiyorum sizden.
Yüksel Bey şey diyecek. O kaç para biliyor musunuz? Az kullanın. Biz böyle.
Evet, şöyle güzelce.
Taçlandırıyoruz şu an. Şöyle.
Oh. Oh oh.
Lezzetli bir baklava mı istiyorsunuz? Fakat oklava ve merdane kullanmak istemiyor musunuz? Hemen böyle şipşak e, masaya geçiyoruz.
Kaç beş? Hay bismillahirrahmanirrahim.
Masaya geçiyoruz artık. Günün e, sonu geldi bile.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.